Arkadaşlar herkese merhabalar. Yeni bir ürün kurulumuyla karşınızdayım. Bugün evimizin arka odasına, küçük odasına, tam bu bölüme ikea'nın bir çekyatı var. Hemnes isminde bir çekyat. Ürün görselini tam buraya koyuyorum. Şimdi bu mobilyayı odamızın bu bölümüne kuracağız. Mobilya da hemen burada. Şimdi detaylarına bakalım ve ürün kurulumuna geçelim. Şimdi arkadaşlar odamızın içerisinde bu şekilde bir gardırobumuz var. Hemen solumuzda bir kitaplığımız var. Ve bu çift kişilik divanı tam bu noktaya kuracağız. Tabii açılabiliyor olması lazım. Onun için genişçe bir alan bıraktık burada. Ürünümüz de bu şekilde ikea'da dört parça olarak satılıyor. Bakın burada bir numarası, iki numarası, üç ve dört numarası var. Kutuların üzerinde barkod numarası ve şey mevcut, ürün kodu mevcut. Şimdi bu ürünü kuracağız. Haydi gelin hep beraber kuruluma başlayalım. Şimdi arkadaşlar önce çekmecelerden başlayalım dedik ki parça kalabalığını önce bir bertaraf edelim. Çekmeceler için Minifix kullanıyoruz. Zaten paketinden çıkan montaj şemasında da hangi vidanın kullanılacağından tutun da neyin nereye kadar geleceği hepsi belli. Bu şekilde minifixlerimizle başladık. Arkadaşlar şimdi çekmecelerimizin ilkini kurduk. Burada dikkat edilmesi gereken şey bu tekerlekli kısmı. Çekmecenin ön kısmı gri, arka kısmı beyaz, tekerlek kısmı arkaya doğru bakıyor. Bu şekilde içi komple beyaz olacak ve çekmece tabanının kontrplak rengi olan kısmı da aşağı bakacak. Bu şekilde olacak şekilde montajımızı tamamladık. Şimdi kulbumuzu yerine takacağız. Kulbumuzu takacağız. Burada bir detay göstermek istiyorum. Bakın vidanın üzerini bu şekilde Loctite'lamışlar. Loctite ne işe yarar? Zaman içerisinde gevşemesini önleyen bir malzemedir.
daha zor çıkmasını sağlar. Yani kolay kolay çıkmayacak bu kulplar. O açıdan güzel düşünülmüş. Evet, bu şekilde kulbumuzu da takmış olduk. Ee, bu alt kısım zeminde hareket edecek olan sürgülü bölüm, e, yani açılabilir yatak bölümünün ayakları. Bu nedenle tekerleklerimizi bu noktalara vidalıyoruz. Bunun için tabii matkabı oraya sığdıramadığım için bu şekilde spiral kullanıyorum ki rahat bir şekilde vidalayayım diye. Bu şekilde vidalarımızı yapıyoruz. Vidalamalarımız okey. Ikea'nın kataloğuna göre gitmedik biz pek. Öncelikle parça yığınını ortadan kaldırmak üzerine bir politika izledik. Mesela önce bu görmüş olduğunuz çekmecelerimizi toparladık. Böylece çok fazla parça, ray, ıvır zıvır ortadan kalkmış oldu. Ee, sonrasında bu bölümü hazırlamaya başladık. Ee, birazdan ana şase bölümünün kurulumuna geçeceğiz. Ee, bu sayede mobilyamızı tamamlayacağız. Arkadaşlar şimdi şu görmüş olduğunuz bölüm çekmeceleri taşıyan ve yatağı üzerine koyacağımız açılıp kapanır bölüm. Yani divanın alt kısmından çekip tekerlekleriyle beraber gelmesi gereken bölüm. Bunların içerisine çekmeceler oturacağı için raylar bu ayaklara vidalanıyor. Şimdi biz bunları bu kasaya monte edeceğiz. Ardından alt kasa kısmını tamamen toparlayacağız. Dikkat etmemiz gereken şey şu. Bu ayakların hepsi birbiriyle aynı. Şu yanlara koyduğumuz e, ray kısımlarını ortadakilerde her iki tarafta var. Ve şu tekerlek bölümü aşağı istikamette bakıyor. Bu tekerleği yanlışlıkla yukarıya denk gelecek şekilde vidalamayın. Bu tekerlekler aşağı bakacak. Bakın buraya bir ray koymuyoruz dışta kaldığı için. E, ortada kalanlara çift taraflı ray ekliyoruz. Bu şekilde alt kasamızı toplamış olacağız. Şu raylı bölümü buraya monte ettik. Bakın buradaki minifix ve pim delikleri zaten şemada gösteriyor kağıdın üzerinde. Şimdi bu rayları karşılıklı denk gelecek şekilde bu kasaya oturtacağız. Sonrasında minifixlerimizi sıkacağız. Bu şekilde çeviriyorum. Üst kısmı sabitlemek için yine minifix kullanıyoruz. Burada minifix delikleri var. Buraya bunları yerleştirdik. Biraz derin olduğu için matkapta da şu şekilde uzatma kullandım. Bu şekilde minifixlerimizi içeriye itiyorum matkapla, sıkıyorum. Yine minifix'i içeriye itiyorum ve sıkıyorum.
Evet. Şu anda bunlar tamamen sabitlenmiş oldu. Şöyle kontrol ediyorum. Gayet sabit durumdalar. Okey. Şu an alt kasamız hemen hemen tamam arkadaşlar. Şöyle yere de indirelim. Evet. Şu an çekmecelerin içerisinde yürüyeceği bölüm okey. Çekmeceleri de istesek oturturuz. Fakat onları en son yapacağız. Şimdi bu bölüme de bu şekilde rayı koyacağız arkadaşlar. Sonra şu yanlara gelecek olan panelleri koyduğumuz zaman burada ana çerçeveyi oluşturmuş olacağız. Daha sonra da çekmece bölümünü içerisine yerleştireceğiz. Şimdi şunu vidalayarak devam edelim. Bu uzun bölümle bu ana yan plakaları birleştirirken bakın burada bir minifix'e benzer bir sistem yapmışlar. Minifix değil ama bu. Bunlar şöyle aşağı yere paralel bakacak. Şu uzun cıvatalar bunlara vidalanıyor. Bunu da alyanla en son sıkıyorsunuz. Bunu şarjlı vidalamayla yapamıyorsunuz. Arasında da ahşap pimler var. Geri kalanlar ahşap pim. Evet, bunları şimdi iyice sıkacağız. Bunun için zaten içerisinde bu şekilde bir sıkma aparatı, alyan sıkma aparatı koymuşlar arkadaşlar. Bunlarla sıkacağız ve burayı tamamlayacağız. Arkadaşlar öncelikle bunu tersi dönük bir şekilde montajı kolay olsun diye yaptık. Biraz sonra düz çevireceğiz. Tabii şu aradaki bölümleri de vidalayalım. En zor vidalanan bölüm burası çünkü şu matkabın şu kalınlık kısmı buraya sığmadığı için burada biraz zorlanıyoruz. Ama şu an okey oldu. Şimdi bunun düzünü çevireceğiz. Ardından kalan montajı yapacağız. Şimdi mobilyamızı düz bir şekilde çevireceğiz. Şu plastik ayakları yerine yerleştiriyoruz. Bu şekilde. Böylece bunun üzerine doğru çevireceğiz. Sonrasında aradaki ahşap panelleri tek tek montajlayacağız. Bir tarafında bu şekilde bir tıpa mevcut. Diğer tarafı vidalı olacak. Bunu birer boşluk bırakarak buraya oturtuyoruz. Fakat bu taraftan vida atıyoruz. Bunu bu şekilde vidalayacağız.
Bu şekilde olacak. Mobilyamız hemen hemen tamam. Şu aralardaki bölümleri dolduracağız şu ahşaplarla. E, fakat plastik pimler eksik çıktı ya da e, oraya plastik pim gösterse bile şema, şurada artan vidaları kullanacağız artık, bakacağız. E, birkaç tane detay nokta göstereceğim. Bence önemli. Bakın şu metal atkı var ya, en başından en sonuna. Siz bu dikey tahtaları dizdiğiniz zaman o çok sağlam bir şekilde bel veriyor ve aşağı çökme eğilimi gösteriyor. Ona destek olan şey şu çekmeceli bölüm. Yani ikinci yatak olarak kullanılan şu bölüm oradan kurtulursa orası bel verir ve kırılır o metal plaka. Bu hepsi kurtulmasın diye burada bakın şöyle bir L ayak var. Bunun sayfasını da bir gösterelim. Burada bir L ayak var ki bakın şuraya vidalanıyor. Şimdi sayfada da göstereceğim size. Bakın şu şekilde buradaki metal L'yi monte ediyorsunuz ki şu e, karyola bölümü tam kurtulmasın diye. Yani bakın bunları tutup çektiğinizde bakın kilitleniyor. Daha fazla gelmiyor. Gelmemesi lazım, yoksa şu metal plaka bükülür, içe çöker. O tamamen onun için var bir. İkinci detay, şunun uç kısmına böyle bir plastik e, koymuşlar. Bunu üst tarafa vidalıyorsunuz. Muhtemelen yaralanmaları önlemek için olduğunu düşünüyorum. Fiziki bir sebep göremedim. Ya da üzerine yatak konacak, yatağı yaralamamak için ya da kişilerin elini yaralamamak için bu uçlara plastikler koymuşlar. Bir diğer detay arkadaşlar, şu üst kısım ağırlık taşımayacağı için tamamen plastik pimlerden oluşacak. Şimdi bu bölümleri üzerine koyacağız ve montajımızı tamamlayacağız. Şimdi bu bölümü ilk olarak sabitleyelim. Plastik pimlerimizi geçirelim. Evet, şu an bunlar da okey. Bakın bu şekilde çekmeceler gayet geniş ve bu şekilde de yatak bölümünü açıyorsunuz. Tabii komple karyola beraber geliyor şu an. Üzerine yatak koyunca biraz daha ağır olacak. Evet, şu an sıfıra sıfır bu şekilde. Şimdi birazdan yatağımızı da koyarız üzerine. Bakalım nasıl duracak. Arkadaşlar şimdi kanepemizin üzerine bu şekilde bir yatak aldık. Normalde Ikea'nın kendi yatakları da var. E, fakat Ikea'nın yatakları iki tane almanız gerekiyor. Tabii burada yatak kısmını açtığınız için iki tane üst üste yatak duruyor. E, O çok hoşumuza gitmedi açıkçası. Bir de Kasım iki bin yirmi üç itibariyle yatağın tanesi iki bin lira bedelle satılıyor Ikea'da. Fakat biz bin beş yüz lira bedele Trendyol'dan böyle bir yatak aldık. Bunun da avantajı şu ki ortadan katlayarak kullanabiliyorsunuz. Böylece açıldığında da iki kişilik ortada hiç boşluk olmayan bir yatak elde ediyorsunuz. Bu avantajı dolayısıyla böyle bir yatak tercih ettik. Ee, hiç olmazsa tek parça oluyor. Üzerinden kayma durumu da daha e, zor olacaktır. Şimdi yatağımızı açıp bir deneyelim. Evet, şimdi yatağımızı da açalım. Biraz daha da payı varmış. Evet. Evet, şu an yatağımızı tam olarak açmış bulunuyoruz. Bakın bu şekilde yatak tam olarak uygun ürünümüze. Hiç olmazsa ortadan bir e, fay hattı geçmiyor. İki parça olmaması, tek parça olması bu şekilde avantaj sağlıyor arkadaşlar. Çekmecelerimiz zaten yine burada. Şimdi yatağımızı toplayalım. Bir örtümüzü geçirelim ve nihai haline ulaştıralım. Kalınlığını da söylemeden geçmek istemedim arkadaşlar. Yaklaşık sekiz santim bir kalınlığı var bu yatağın. Sünger bir yatak. Katladığınız zaman zaten on altı santim oluyor. Bu şekilde oturulması da kullanımı da gayet güzel olacak. Ikea'da da yatağın kalınlığı yaklaşık on santim. Tabi orada farklı yataklar da var. Belki daha kalınları da vardır. Ama orada işte dediğim gibi ikiye katlanamayan e, tek yatak olarak alıyorsunuz. İki tane tekli yatak alıyorsunuz. Ben bu ürünün linkini de e, açıklamalar kısmına koyacağım. Bir de bu yatak zaten bu ürüne e, yani Ikea'nın bu Hemnes divanına özel yapılmış bir yatak. Kapalı haldeyken seksene iki, açıldığında tabii bir altmışa iki oluyor. E, yani bu ürün için özel olarak üretilmiş bir yatak bu. Rulo halinde vakumlu bir paket olarak geliyor. E, yani bu şekilde açık size teslim edilmiyor. Bu nedenle rahatlıkla taşıyabiliyorsunuz. Kargosu da gayet kolay oluyor arkadaşlar. Şimdi yatağımızı toplayalım. Ürünümüzün son hali de bu şekilde arkadaşlar. Burası çok güzel bir kitap okuma odası olabilir. Rahatlıkla burada keyif yapılabilir artık bu saatten sonra. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere bir sonraki videoda.